Efendim hoş geldiniz. İşte Charlie Chaplin'in günümüzdeki yansıması Oğuzhan Uğur. <laughs> Sen çok çekmecesi olan bir dolapsın.
Benim gibi harika birini nasıl böyle şeyler söyler?
Yani kendini bazen yakışıklı buluyor musun?
Ben fotoğraf koyarken efekt atıyorum. Cilt efekti atıyorum, boyumu uzatıyorum, neler yapıyorum Instagram'da.
Bu genç kız hareketleri sana nereden geldi?
Genç kızlardan.
<laughs>
Telefonu verdim. Dedim ki baba yardır. Hani böyle parfüm sıkar gibi. Yardır yani. Şlaks diye böyle yanağımdan öptü.
Allah Allah. Bana da çok güzel şeyler söyledin ama hiç öpecek noktaya gelmedi.
Ama biz de çok öpüştük.
Evet. <laughs> Kedilere kötü davranan boku yer.
Ay. Evet.
Kedilerin her yerde adamı var.
Kediye yatıp manalı bakışlar atan bir insan değilim. Kadınlar çok seviyor. Hiçbir faydasını da görmedim çünkü o fotoğrafın.
Bu anda mesela burada bir yakışıklısın abi.
Bunu ben bir daha paylaşayım ya. Hasan Can çok akıllı bir adam. Hepimizi kafa kola aldı.
Programa gelmesi için seni aracı yapacağız. <laughs>
<laughs> Bütün televizyon yapımcılarından daha değerlisin. Beni bitirdi bu. Buradan bütün televizyon sahiplerine sesleniyorum. Her hafta emekli olmayı düşünüyorum.
40 yaşından sonra neremiz küçülür?
Boyumuz kısalır diye biliyorum.
Bravo, doğru cevap lazım.
40'tan sonra boyum kısalıyor. Ben 40'ım.
Ay boyumuz kısa.
Ben ne olacağım? Yok olup gidecek miyim?
<laughs> Abi.
Zaten bu kadarım.
Efendim hoş geldiniz. Zaman en iyi öğretmen ve bütün öğrencilerini öldüren. İşte bu zamanın içerisinde Charlie Chaplin gibi büyük insanlar çok güzel sözler bırakmışlar bize. Örneğin sadece mizahla baş edemezler. Mizah hakkımızı korumanın en güzel yoludur. İşte Charlie Chaplin'in günümüzdeki yansıması Oğuzhan Uğur.
Aha, estağfurullah. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Hiç fark etmedin mi?
Alkışlayın lan. <laughs>
Hiç. Öncelikle teşekkür ederiz. Buradaki herkes çok mutlu burada olduğun için. Kırmadın bizi, bir lafımıza geldin. Bu zamanda nerede Oğuzhan Uğur'u bol bulduğunda programa konuk alıyorsun?
Olur mu? Cem Yılmaz savaşa gel dese gelirim.
<laughs> Uğur Dündar arayabilirdi aynı anda.
Olsun, yine de seni seçer. İnan bana abi.
<laughs> Oğuzhan sen çok çekmecesi olan bir dolapsın. <laughs> Benim için öylesin yani. Ve hala bazı çekmecelerin açılmadığına inanmaya başladım artık. Çünkü ben açılan çekmecelerinden senin kim olduğunu anlamıştım. İyi de bir anlayıştı bu. Ama sonra o kadar çekmeceler açıldı ki başka. Aa, sen bile aslında hatırlamıyorsun önceki çekmeceleri belki de. Yani benim hatırladığım adam eğlence klipler çeken, şarkı sözleri yazan, işte her gün hemen hemen neşeli olan bir adamdı. Güzel bir şey yaptıktan sonra iyi övgüler olduğu gibi hayat bir denge. Tabii ki sövgüler de var. Kendini bu sövgülerle baş başa kaldın.
Var.
İlk ne hissettin? Sonra nasıl baş ettin?
Mesela son 3 senedir herhangi bir mecrada adımı soyadımı aratmıyorum.
Güzel.
Yani eskiden Twitter'a girerdim. İlk o çok alkış aldığım dönemler.
Bana Okan Bayülgen'in ilk tavsiyesiydi bu. Kendini Google'lama. Kendini Google'lama.
Asla Google'lamamak lazım ya da Twitter'a bakmamak lazım.
Evet.
Çünkü bayağı benim ilk bu mesleğe başladığımda bir senem Twitter'da geçti. Hani insanların ne dediği benim için de çok önemliydi. Övgüleri almaktan ziyade tavsiyeleri almak çok önemliydi. Bu programın içine şöyle bir şey koysan abi falan dediklerini yapıyordum çünkü. Çok da güzel oluyordu. Sonra bir anda yani çok fazla yükselince en çok abartılanlar listesi birinci sıra Oğuzhan Uğur.
Evet.
Bakayım lan ne konuşuyor bu çöp konuşuyor siktir git buradan falan filan gibi böyle bir sürü şey duyunca ilk başta çok üzüldüm. Ama sonra fark ettim ki Instagram'da mesela ben fotoğraf koyarken efekt atıyorum. Bazen böyle omuzlarım dar çıkıyor, onları genişletiyorum.
Evet.
İşte yüzüme cilt efekti atıyorum, boyumu uzatıyorum. Neler yapıyorum Instagram'da.
Bu genç kız hareketleri sana nereden geldi?
Genç kızlardan.
<laughs> İçimde bir genç kız var falan.
<laughs> İçimde bir genç kız varmış hakikaten.
<laughs> Sonra o filtreler sonra falan.
Sonra dedim ki bir gün bir baktım aynaya, sabah uyandım. Dün paylaştım, posta baktım. Dedim ki bu ben değilim.
Aynadaki mi?
Aynadaki benim. Bu ben değilim.
<laughs>
Yani aynada efekt atamadığım için gerçek benle yüzleşince
Bir kız arkadaşım aynalı filtre fikrini verdi biliyor musun?
çok mantıklı bu arada.
<laughs>
İnsanın kendini iyi hissetmesi birçok şeyde faydalı oluyor.
Evet. Sonra o ikilemde kaldın.
Dedim ki bu yalan. Bunun altına yazılan da yalan. Sevginin yalan olduğunu öğrendiğimiz çok sıkıntılı sınavlardan geçtik bugüne kadar. O zaman sövgünün de yalan olabileceği sınavlardan geçiyoruzdur belki dedim.
Helal olsun.
Yani insanlar yalnızca sevgiyi abartmıyorlar, bazen sövgüyü de abartıyorlar dedim. Öyle ki biz sadece Instagram'da filtre atmıyoruz hayatımıza, ona baktım. Twitter'da yazdığımız cümlelere de filtre atıyoruz.
Evet.
Kim ne der, nasıl kızarlar, ben bu topa girmeli miyim, girmemeli miyim? Baktım ki koca bir riyakarlık içerisinde insanların sevgisi de bazen eleştirisi de o riyakarlığa dahil olabiliyor dedim.
İşte orada makas değiştirdin.
Şalterleri kapattım. İşime baktım. Sokaktaki insanların yüzüme bakışına baktım. Hani böyle çok şükür yüzümü gizlemeden geziyorum sokakta. <laughs> Yani programdan önce birilerinin dedikodusunu yaptık da onun alt metni.
Yap yap.
Yapmayacağım.
Yap gel bitir kucağıma incir ağacı dik devam et.
Twitter'a girmeyelim. Yok, Twitter'a hiç düşmeyelim. Ama bazı şeylerin tabii ki sevginin de eleştirinin de gerçek olduğu yerlerde bir de riyakarlığın olduğunu gördüğümde şalterleri indirdim.
Evet.
Sokaktaki insanın tebessümüne, alkışına değer vermeye başladım. Devam ettim.
Samimi söylemek gerekirse zaten ortada senin kadar övgü duymamış olabilirim ama ben de duyduğum övgülerle ilgili şöyle baş etmiştim mesela.
Estağfurullah, olur mu?
İlk bak övgülerle ilgili baş etmekten bahsediyorum. Dikkat, çünkü gerçekten esas zararlı olan o. Sövgüyü ciddiye almamak için övgüye inanmamam gerektiğini çözdüm.
Heh.
Muhteşem bir insan zannetmeyince kendini yıkılmıyorsun da iki lafla.
Doğru.
Evet yani ben de öyle bulmuştum yol.
<laughs> Ben çünkü ilk duyduğumda öyle olmuştum.
<laughs>
Benim gibi harika birini nasıl böyle şeyler söylerler?
Yani ben de şimdi sizle beraber uyanıyorum falan gibi. Efendim bir fotoğrafımız var çok tatlı.
Ay.
Aklında ne vardı bu fotoğrafta? Biraz yıllar öncesinde ama hatırlıyor musun?
Yani
Yüz yapın aynı. Sık yanağını makas al durumundasın orada da.
ya kurban olurum abi. Yani bu tabii ki aileyle Tuğrul Tuğrul Tuğrul.
Bir Tuğrul değil mi bizim? Evet. <laughs> Tuğrul'a da öpücükler kardeşime.
Şimdi tabii bu fotoğrafı bir fotoğraf stüdyosunda çektiriyorsunuz o yıllarda.
Evet.
92-93 yılları olması lazım bu fotoğrafın çekildiği tarih. Yani ben bu fotoğrafta büyük ihtimalle oh ailemle dışarı çıktım. İnşallah buradan sonra dondurma alırlar. Ev yemeği dışında bir şey yeriz. Bir, ne bileyim bir fast food alırlar falan.
Oğlum nasıl büyütüyorlar seni? <laughs> Ev yemeklerine maruz kalmış. Patlıcan mutlaka. <laughs>
Öyle tabii. Şimdi biliyorsun sen de memur çocukluğu böyle bir şey.
Evet. Sonra da özlediğin zamanlar oluyor o zamanlar.
Tabii aslında şimdi özlüyoruz ama o dönemde yani buzdolabını açtığında şimdi bir de Gümrük Birliği imzalanmamış bilmem ne.
Evet.
Yani evimizde 250 çeşit çikolata yok.
Evet.
Annemiz kek yaparsa bir dünyanın en güzel günü oluyor o gün. Çünkü dolapta çorba tenceresinden ve fasulye tenceresinden başka bir şey daha var dediğimiz dönemler.
Evet.
O yüzden dışarı çıkartılmak ve büyük ihtimalle bir oyuncak mı alırlar artık, bir ayakkabı mı alırlar, belki bir fast food, belki bir sinemaya götürürler.
Evet. Bir yaşından olgun bir bakışın ve gülümsemen var, farkında mısın?
O fotoğrafçının yaptığı bir şey.
Bir de galiba kardeşini koruyor gibisin. Tuğrul niye ben bu ailenin bir çocuğuyum gibi bakarken sen Tuğrul'cum seni...
Tam itmeden evvel ama. Hani bunun ne işi var burada modundayım orada <laughs> Yani.
<laughs>
Bu ne çünkü daha oluşumu da tamamlamamış gördüğünüz üzere böyle hani bu nedir, kocaman dudakları var falan.
Evet.
Ama bizim bu kafa yapımızı bize veren tabii ki fotoğrafçı yani. Geliyordu, hatırlıyor musun abi böyle? Bugün fizyoterapistler yapıyor ya.
Evet.
Kafa, göz, senin vücudunu bir şekilde sokuyordu, seni o hale getiriyordu yani. Fotoğrafçıya da hayattaysa selamlar.
Aynı neşede, aynı haylazlıkta, aynı şakada bir çocuk muydun? Lisedeyken, okuldayken falan da bir şeyler organize eden sen miydin mesela?
Bendim ve bu para etmiyordu.
<laughs>
Tam tersi ceza ile karşılaşıyordum.
Evet.
Yani ya mesela düşünsene abi, ben Güzel Sanatlar Fakültesi'ne üçüncülükle girmiş bir adamım yetenek sınavıyla.
A! Evet.
Ama o dönem mesela matematik defterime resim çizdim diye dayak yediğim dönem. Ya da bir grup çocuğu örgütleyip alt üstü şeyler yaptığımız için <laughs> mesela dayak yiyen bir adamdım.
Evet. Eskiden ceza aldığın eylemler için şimdi para ödüyorlar.
<clears throat> Evet.
<laughs> Çok güzel ya.
Kesinlikle öyle oldu.
Demek ki oradaki sorun ücretsiz olmasıymış.
<laughs> Evet.
Efendim, <laughs> televizyon teklifleri geliyor ama televizyon benim ruhuma hitap etmiyor demişsin. Televizyon tabii ki dönemiyle ilgili kıymetli bir kitle iletişim aracı ve dönüşen bir araç gözümüzün önünde. Şimdiden bize de teklifler YouTube'dan geliyor, televizyondan gelmiyor. Tabii televizyon kendi değişkenleri de hala devam ediyor, izleyenleri de. Sen televizyonla kendini yan yana koyamıyor musun? Oysa bir zamanlar ne planlar yapardık değil mi?
Evet. Beni bitirdi bu lafın zaten.
Şimdi hayır diyorsun değil mi?
Olur mu? Şimdi evet diyorum. Buradan bütün televizyon sahiplerine sesleniyorum.
<laughs>
Şu röportajım 2018. Beni bitirdi bu.
2 sene iş gelmedi bunun yüzünden diyorsun.
Ya gelmedi. Ben nasıl bir artistlik yapmışsam babala çünkü televizyon kanallarından fazla izleniyor falan.
Bunu siliyorum böyle.
Bir de beni böyle bir pushladılar. Dediler ki yani inanın Okan Bayülgen, sevgili Okan Bayülgen'e selamlar.
<laughs> Evet.
Bütün televizyon yapımcılarından daha değerlisin diye bir cümle kurdu bana. Ben bittim orada, işte bu lafı kurdum sonra.
Evet.
Sonra krediler falan.
Abi bir akademi falan açmayı düşünüyor musun bu tecrübelerini aktarmak için?
Hayır, para kazanmak için açabilirim ama. <laughs> Görüyorum herkes bir akademi açıyor.
<laughs> Hayır.
Buradan Acun abi üzerine alınmasın. Onunki çok güzel. Ama
Mutlu Ünlü Akademisi gibi. Hani ünlüsün ama yolu bilmiyorsun nasıl mutlu olacağını.
değil mi?
Evet.
Olabilir.
Yeni ünlüler için Mutlu Ünlü Akademisi olabilir.
Aa evet. Bu arada o kadar çok ünlümüz var ki artık. Onu da takip edemiyoruz. O yüzden sektörel olarak da iyi bir şey olabilir. Faydalı bir şey olabilir.
En azından bir database olarak zapturapt altına alırsınız.
Tabii, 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 tabii.
Efendim bir fotoğrafımız daha var. Hızlanalım hemen. Oğuzhan Uğur ve bir tekir. Kediyle kedi olmuşsun.
Evet, 2016 yılında çekilmiş bir kare bu. İşte tiyatro oyunları yazdığımız dönemin sonu. Çiçek Dilligil'in evi burası. O da onun kedisi.
Evet.
Obez bir kedisi vardı. Şimdi kediye yatıp böyle manalı bakışlar atan bir insan değilim.
Evet.
Hayvan severim.
<laughs> Evet.
Çok severim. Yani gerçekten. Bugün mesela kapıma dayanan kediler oluyor bazen.
Evet.
Abi yemek ver durumunda. Hepsini beslerim. Köpeğim var vesaire ama böyle yatayım da halıda onun gözlerine güzel güzel bakayım bir adam değilimdir. Büyük ihtimalle kadınlar çok seviyor hayvan fotoğraflarını vesaire diye.
Bu anlık bir şey, evet.
O dönemin fotoğrafı yani. O zaman sırf böyle bir riyakarlıkla paylaşmışım. Hı hı.
Bazı kadınlar kedi seven erkeği çekici, bazıları da itici buluyormuş.
Öyle mi?
Evet.
Paylaşmayaydım o zaman. Hiçbir faydasını da görmedim çünkü o fotoğrafın demek ki.
İtici bulanlar, galiba araştırma itici bulanların daha fazla olduğunu söylüyor ama tecrübelime dayanarak söylüyorum. Benim birçok hanımefendi arkadaşım kedileri ve kediyle ilgilenen insanları ayrıca seviyorlar.
Öyle mi? Enteresan bilgi.
Kedilere kötü davranan boku yer.
Evet.
Kedilerin her yerde adamı var. Bu haberiniz olsun.
Evet.
Abi komisyondan kediye miras çıkarılır diye haber var. Okudun mu? 6 milyon sterlin, 6 milyon pound kediye miras kaldı moruk.
Çünkü İngiltere kedilere miras bırakılabilir diye komisyona bir karar çıkarmış.
Gördüm.
Sıkı dur. <laughs> 28 ülkeden birisi kim biliyor musun? Türkiye moruk. Biz de çıkarmışız aynı kanunu. Şimdi size soruyorum.
Bilmeden.
Kedilere miras bırakılabilir kanunu imzalayan kedi kim? Yani komisyondaki kedi kim abi? Bir adamı var.
Şerafettin. <laughs> Abi sen ne diyorsun?
Birinin adamı var orada mutlaka.
Bak burada şimdi kameralar önünde konuşmayalım biliyorsun. Trafoya da giriyorlardı zamanında. Her şeyi belirliyorlar.
Evet ya.
ENSONHABER kusura bakma bunları şey yaparız. Keseriz bunları.
<laughs> Yo giriyorlar, ENSONHABER'le ilgisi yok. En son haber sadece haberini belki yapmak istemez ama giriyorlar.
Ha iyi.
Küçük yaşta sanata olan ilişkimi keşfettim, ilgimi. Bir sürü o kadar çok şaka geliyor ki aklıma bu cümlenin ardından.
<laughs> Benim de geldi şu an.
Sen söyle istersen. <laughs> Ne kadar küçük yaşta hangi aleti keşfettin? Müzik aletini.
Ben tabii o dönem mandolin.
Yani don atlet düşünüyorum seni. Elde bir <laughs> yaylı tambur olacak hali yok.
Tabii mandolin.
Mandolin, ukulele olabilir.
Ya da ama tabii ukulele de bizde çok şeydi.
Ksilofon.
Bize böyle ufak pazar malı orklar alınırdı böyle.
Evet.
İşte plastik, tel maşa. Onlar da mesela Tuna dalgalarını çalmaya başlamıştım. Öyle öğrenmiştim.
İçgüdüsel mi bu moruk peki? Kimi gördün?
Tabii babam bir gün işte operasyondan gelmişti hatta hiç unutmuyorum. Sakal içerisindeydi. Tanıyamamıştım adamı yani. Öyle bir durumdaydı böyle. Geldi dedi ki bu müzik sesi nereden geliyor? Anneme soruşunu duydum.
Öncelikle siz kimsiniz?
<laughs> Beyefendi siz kimsiniz?
<laughs> Bu soruyu sorursa.
Böyle ben de babamın geldiğini sesinden duyup böyle anlayıp çok mutlu olup daha da bir coşkuyla çalmıştım. Ve babam o dönem şey demişti. Vay canına demek ki senin buna kabiliyetin var deyip bana bir kuyruklu piyano almadı tabii.
Aa.
Kabiliyetin var dedi gitti. Sonra yani yine birkaç sene görüşmedik.
Bu arada kuyruklu piyanolar için şöyle bakmak istersen <laughs> katalog bırakıyor sadece. Çalış, çalış al.
Tabii tabii çalış al o durumdaydı hakikaten.
Atilla abime de saygılar sunuyorum, değerli büyüğüme. Kişilik, karakter çok ilgili değil mi büyüdüğün evle ilgili? Sen disiplinli bir evde mi büyüdün? Hani baba ünlü bir komutan olduğu için. Evde yoksa ben yanında sıkılan baba mıydı?
Yani babamın disiplin meselesi bugün pedagoglara eğer sorsak öyle bir meselesi yok.
<laughs> Çok iyi.
Ama onun için vardı.
Anladım.
Yani çünkü sürekli askeri ortamda komando adam, işte istihbaratçı vesaire dışarıda yani dışarıdaki hayatında üstlendiği sorumluluğu evin içine de tabii bir parça taşıyordu ki.
Abi karakterin olur, öyle meslek ki o yani yıllarını veriyorsun bir de.
Ya yazık ilgilenmeye falan çalışıyordu benim de arada sırada böyle gelip biraz da evladımla ilgileniyor. Bir film izliyordu mesela etkileniyordu.
Ama sen çaba olarak görüyorsun bunu.
Tabii tabii ama çabaydı çünkü yani.
<laughs> Peki Tuğrul'la sana şınav çektiriyor muydu soğan günü? <laughs> Evet.
Yok onları yapmıyordu ama yani bizim psikolojimizi en azından hazırlıyordu bazı şeylere. Yani beni bir gün mesela bir babayla etkinlik nedir? İşte seni balığa götüreyimdir. Babam beni atış alanına götürüyordu. Tüfekle ateş etmeye falan filan. Ve çok sıkılıyordu. Yani bizimle gittiği için. Yani hani çocuk eylemek, dur şöyle tutacaksın silahı falan.
<laughs> Senin oğlum, senin baban olmak da zor. Her şeyi anlıyorsun ya. Seninle uğraşılmaz ki. <laughs> Baksana.
Ya o dönem tabii hiç anlaşamıyormuşuz gibi gözükse de aslında gizliden gizliye çok anlaşmıştık.
Kendini bazen yakışıklı buluyor musun yalnızken?
Ben kendimi mesela hep yalnızken yakışıklı buluyorum evet.
Evet, güzel sormuşum evet.
Yani çok iyi sordun abi.
Ben bazen seni yakışıklı buluyorum.
Sadece. Aa.
Seninle yaşamadığım için bazen. Mesela burada bir yakışıklısın abi bence.
Tabii.
Burada yakışıklı kimse, yani sözlük olsa foto resimler sözlüğü bunu koyabiliriz.
Bunu ben bir daha paylaşayım ya. Bu iyi olmuş.
Evet bak nasıl iyiymiş değil mi?
TB yapayım.
Burada bir de ortak yakışıklılık normlarına uyuyorsun burada. Ya yakışıklı adamların çoğu kedi gözlü oluyorsunuz adiler böyle çekin. <laughs> Sonra saçlar şöyle kıvrılması, gözün, 45 derece duruşun, bu her şey çok önemli burada.
1 milyon fotoğraf arasından bu çıkmış işte. Öyle düşün abi.
Bütün, yani burada bir numara var ya. Burada
Ya oradaki numara şu. Aytuğ Akdoğan çekti o fotoğrafı. Buradan selamlar.
demek ki o yüzden.
Şöyle yaptım. Dedim ki telefonu verdim.
Dedim ki baba yardır. Hani böyle parfüm sıkar gibi dedim. Yardır yani. Tabii tabii dırr arasında.
Dırrrr diyorsun.
Yani 1 milyon fotoğraf içerisinden bir bu normal çıkmış.
Aklında ne vardı?
İyi çıkıyor muyum vardı?
Ha, evet.
<laughs> O kadar.
Burada hemen bir tane daha gösterelim. Burada da bir spor karşılaşması veya konser izliyor gibisin. Bir içecek var elinde. Yalnızca bazı ünlülerin içebildiği galiba.
<laughs> Yok canım, plastik şey çay.
Ve <laughs> aslında üstünde gömlek gibi bir şey var ama burada bir kol girdiği için sanki sıfır kol bir durumunda varmış gibi.
Karton bardak çayı.
Hani hanımefendinin bir kıyafeti var ya, boğazlı ama sıfır kol.
Öyle mi?
Hani yanıyorum ama boğazım ağrıyor gibi.
Ha yok. Bana hiç yakışmaz.
Öyle bir şey olabilir.
Düşündüm. Burada çok sinirliydim. Onu hatırlıyorum.
Aa, az sinirli misin sen?
Tabii. Hatta altına da yazdım. Biz ilk defa bir fotoğrafçı böyle çekmiş. Bunun kaydırmalı fotoğrafı. Bir sonrakinde mesela daha bütün ekibin benim o sinirimi göğüslediği bir yer var. Bir poz var. Yani koskoca böyle bilmem ne stüdyolarına gitmişiz. İşte bir iş yapılacak. Bütün ekip buna hazır mı? İşte yapabilir miyiz vesaire demişim. Bir gittim, çıkan işi gördüm. Ya şimdi sinirlensen etrafta benimle birlikte çalışmayan prodüksiyona çok fazla insan var.
Anlamayacak olan insanlar var, evet.
Arkamdan diyecekler ki herifteki havalara bak sen kimsin falan diyecekler.
Evet.
O yüzden içimde özütmeye çalıştığım bir sinirdi o. Yani çünkü yani fotoğraf makinesini havaya atsan yere düşene kadar o kadar masraf edilmiş bir görüntüden daha iyi şey çıkacaktı.
Anladım.
O yüzden orada bir dedim ki ya arkadaşlar niye böyle bir şey var? Sonra sustum pıstım, tam o anı çekmişler.
Şey de önemli, söylediğin şey aslında algılanmamızı kontrol etmek zorundayız bu devirde.
Tabii tabii.
Yani sen ne söylemek istediğin değil, nasıl anlaşıldığın önemli. Hangi fotoğraftan ne çıktı önemli.
Kesinlikle.
Ya ben babamla fotoğraf çektirdim. Babam da hastaydı. Hastalıktan şey yapmıştı.
Geçmiş olsun.
Canım babacığım. Böyle altına neler yazmaya başladı insanlar. Lan ne oluyor diyorum. Babamla benim fotoğrafıma kim ne kötü bir şey yazabilir. Yazıklar olsun bilmem ne falan. Abi arkada Meryem Ana heykeli varmış. Babam sanki beni vaftiz ediyor. Öyle alakamız yok. Hastanenin bahçesi.
Ya inanılmaz.
Fransız Opera'nın bahçesinde var ya Meryem Ana heykeli. Küçük bir şey. Saygı duyuyoruz inançlara falan ama ne alaka var abi? Siz ne demeye çalışıyorsunuz? Biz sanki millete babamla Hristiyan olduk. Bir de peşimizden gidip misyoner olduk.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Çok iyi.
Nasıl güzel Meryem Ana diyor babamla ben. Hadi siz de falan. Ya bunlar da saçma sapan yerlerde aklında olmayan şeyler geliyor ya.
Ya. Yazabiliyor çünkü.
Yoruluyor musun bu algıları kontrol edeceğim diye?
Yani ben ciddi olmadıklarını bildiğim için.
Aa, yormaz diyorsun.
Mesela benim yani bir fotoğraf paylaşıyorum abi. Odanın en köşesindeki çorabı ben bulamamışım daha tekini. Fotoğraftan buluyorlar. Diyorlar o ne orada çorap mı olur? Böyle zoomlamışlar bilmem ne yapmışlar.
Çok iyi bir şey yazmış onlar.
Yani çünkü yazık düşünüyorum bunu buraya yazmak için bir işi olmaması lazım o esnada. Ya belki canı sıkılıyordur.
Anladım.
Büyük ihtimalle evindeki çekyatta böyle o ayak parmaklarını böyle yapa yapa yatıyordur. Ceyhun Yılmaz. O ne la arkadaki?
Olay.
O heykel, hadi bakalım. Yani seni görse atlayacak <laughs> boğazına ve diyecek ki canım abim çok seviyorum seni diyecek. Ama o fotoğrafı onu yazma ihtiyacı duyuyor. Çünkü yazabilir.
Taşın altına elini sokana akrep de çok, yılan da çok. Taşın altına elini sokmayana akrep de yok, yılan da yok. Sen taşın altına elini soktun ve hak etmediğin yerden de vurmaya başladılar.
Tabii.
Onlarla mücadele etmek seni vazgeçirme noktasına hiç getirdi mi? Yoksa ne olursa olsun ben burada gidiyorum abi dedim.
Detay vermiyorum.
Çok geldim. Çok geldim vazgeçme noktasına. Yani bir de öyle şeyler yaşadım ki öyle insanlara konuşulmayan ama bana konuşulan mevzularla karşılaştım ki son hayatımın özellikle son 2 senesinde, 2,5-3 senesinde.
Evet.
Yani kötülük nedir bilirim. İyi bir insan da değilimdir ama kötü bir insan da değilimdir.
Yok da iyisi o.
Omzum düşüktür hafif. Yavşaklığım da vardır. Böyle hop hazır cevabımdır böyle. Pat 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 zıplarım. Ama gerçek kötülüğün ne olduğunu son 2 senede falan öğrendim.
Evet.
Yani gerçekten hani asla acıtmak da değil, yok ol diye yapan var mesela bazı şeyleri.
Zarar vermek için, acıtmak için yapılan. Evet.
Ya da birileri bana değil abi bu arada. Ben umurumda değil bana istediklerini söylesinler. Kendim için kişisel bir sıkıntımı anlatmıyorum burada. Memleket için anlatıyorum.
Evet.
Yani senin can vermen bazı insanların umuru o kadar umurunda olmayabiliyor ki şaşırıyorsun. Yani çünkü yolda gördüğünde bir yaralı kedi gördüğünde gider yardım edersin. Bir teyze gördüğünde bir kapıyı açarsın. Biz bu kültürle büyüdük. Mezarlığın yanından geçerken müziğin sesini kısarsın arabayla. Hadi bir sürü örnek verebilirim.
Sen yardım için para toplarken sana alakasız bir şey söyleyince onu diyorum. Vazgeçmek istiyor musun? Hayır, ne yapıyorum ben?
Yok istemiyorum.
Niçin yapıyorum bunu? Heh, onu soruyorum.
Onlara rağmen işte zaten beni gaza getiren onlar oluyor. Çok fazla her hafta emekli olmayı düşünüyorum.
Evet.
Bak sana da söyleyeyim.
<laughs>
Küba tarafında Ümraniye'den 2+1 alabileceğin bir eve ada alabiliyorsun.
Küba'da mı? Hadi ya, ada.
Küba tarafından. Pasifik tarafında da olabilir, Atlantik tarafında da olabilir.
Ümraniye'den de adaları bile göremiyorsun.
Öyle düşün. <laughs> Gidelim su tesisatı bilmem ne kuralım oraya böyle. Yağmur suyu, güneş enerjimizi kuralım abi. Orada yaşayalım. Bazen artık bu kadar yok olmak istiyorum. Yani emeklilik, Bodrum'a gidip bir işte ormana bakmak kalmadı. Ya da bir yere gidip bir ormana bakmak değil artık.
Evet. Bence bu duygu da bu yaşam sürecindeki merdivenlerden, basamaklardan biri. Çünkü Ertem Eğilmez her Hababam sınıfı çektiğinde bir daha çekelim deyip küfretmiş, nefret etmiş.
<laughs> Değil mi? Çok iyi anlıyorum.
İlkini çektikten sonra o bir daha Hababam sınıfı.
E tabii.
Peter Sellers bir daha Pembe Panteri yapanın anasını avradı diye şey var, yemini var. Kendi filmi var Geoffrey Rush'ın oynadığı.
Evet.
Ama bir 6 defa çekiyor.
<laughs>
Belki diyorum ki işin işleyişi budur ya, kuralı. Belki bu hissiyatımız gereklidir yani.
Ya acaba yani annemi düşünüyorum. Doğumda çektiği sancıdan sonra Tuğrul'un hayata gelmesi de çok enteresan bir karar.
Evet.
Yani doğal olarak her doğum sancılı olur diyebilir miyiz?
<laughs>
Doğduktan sonra devamını istiyor olabilir miyiz? Bilmiyorum.
Mel Gibson kadın temizlik aletleri ağda falan deneyince ilk tecrübesi şey diyor ya, bunu bir daha insan niye yapsın ki?
Değil mi? Kendine bir insan bunu niye yapsın?
<laughs> Tuğrul neden gelsin ki?
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir daha hatırlasam. Evet, hızla işte bir kız çocuğu. Dünya Kız Çocuğu Günü son zamanlarda sosyal medyayla duyduğumuz günlerden biri ve sen de bu güzel kız çocuğuyla kutladığın fotoğrafı.
Evet.
Yine tatlısın, yine yakışıklısın. Bu kız çocuğu herhangi bir seyirci tarafından verildi mi yoksa tanıdığın bir kız çocuğu
Yok. Bu Fırat Sobutay'ın sevgili arkadaşımın kızı.
Allah bağışlasın.
O zaman tabii daha çok küçücük. Bizim evdelerdi. Böyle bir öpüyorum, kokluyorum. Yine 1 milyon fotoğraftan biridir. Ama o kadar tatlı bakmış ki burada kendime bakmadım bile paylaşırken, öyle söyleyebilirim.
Evet. Çok güzel. Kendin de çok güzel çıkmışsın. Şimdi bu fotoğraf var bir de. Bugünler değerli komedyen, son zamanlarda saygıyı hak eden kalabalıkla topladık kalabalıkla ilgili Hasan Cankaya kardeşimizle beraber ve galiba pandemik bir dönemde.
Evet.
Tabii tam pandemi dönemi. Hasan Can çok akıllı bir adam. Yani çok zeki bir adam.
Biz tanışmıyoruz ama merhaba merhabamız var, arkadaşlığımız yok. Programa gelmesi için seni aracı yapacağız.
Geldi.
<laughs> Evet.
Öyle mi? <laughs> Eyvallah, estağfurullah.
Konuştuk Esat'la.
Bu arada seve seve gelir.
Tanımam ben dedim.
Çok da iyi bir adamdır. Yani o kadar akıllı ki gelip işte bu piyasada kim var? Oğuzhan Uğur var, şu var, bu var. Ben bunların arasından nasıl geçeyim ya da bunların üzerinden nasıl geçeyim diye strateji kurmak yerine hepimizi kafa kola aldı.
Ne güzel. <laughs> Akıllı çocukmuş, evet.
<laughs> Yani geldi dedi ki sen dedi yıllardır bu sektördesin.
Ama hepimiz öyleyiz. Öyle çıktık. Evet.
Ben dedi ne yapmayayım? İnanılmaz bir soruydu. Daha o sırada çok az, yani şimdiki gibi bir hacmi de yoktu sosyal mecrada.
Güzel.
Adam küt diye geldi ve dedi ki ben dedi bu yola girdim ve çok acayip işler yapacağım.
Helal olsun.
Tanıştı, kendini tanıştırdı ve çok mutlu oldum. İyi bir arkadaş oldu. Yani iyi bir arkadaşım oldu şu anda. O sebeple onu tanıdığım için çok mutluyum.
Evet, bize selamlar gönderelim başarılı komedyene. Burada öpülüyorsun Oğuzhan.
Evet.
Aklında ne vardı bu öpülürken?
Yani şimdi Halil Sezai'nin sahnemde olması zaten benim için bir gururdu. O dönem benim gibi bir şarkılar söyleyen bir adamın sahnesinde Halil Sezai'nin olması çok iyiydi.
Evet. Evet.
O da böyle içlendi herhalde. Güzel şeyler söyledim onunla ilgili. Böyle bir baktım şlaks diye böyle yanağımdan öptü.
Allah Allah.
Bu anı da kaydetmişler.
Bana da çok güzel şeyler söyledin ama hiç öpecek noktaya gelmedim. Acaba yeteri kadar mı güzel bir şey söylemedin bana? <laughs> Ben çıktım sahnene.
<laughs> Ama biz de çok öpüştük.
Evet. Sayende. <laughs> İşte burası bitti.
Hayır.
Ensonhaber.com. Öpüştüler. Abi bir kıraç sağ olsun. Bir de sen hayatında bana hiçbir zaman yaşayamayacağım, her insan yaşayamayacağı, sizin çok sık yaşadığınız bir güzelliği bahşettiniz.
Estağfurullah.
Seyircinin karşısına çıkıp saygı söyleyebildim. Yani böyle bir yeteneğim yok ama arada kaynadım işte.
Ama ne de güzel oldu. Ne güzel alkışlar da aldık.
Çok iyi, çok da güzel bir geceydi. Canım benim. Peki aklında ne vardığının son fotoğrafına geldik. Arada sevgili Oğuzhan Uğur'a güzel sorularımız var. Evet. Burada bir güzel gecelerimizden biri. Dostlarımız var yanımızda. Emre Berlin'de şu anda. Esin Bodrum'da. Kuzen Volkan. Ben Serdar Antalya'da ve sen.
Evet.
Bizim böyle yaz geceleri sinema sohbetimiz var. Arabaya doluşur giderdik güney oynayarak.
Evet. Evet. Evet.
Filmden etrafında ve sonrasında daha çok eğlenirdik. O günleri çok özlüyorum.
Kesinlikle.
Öyle bir şey aldım sana.
Bu fotoğrafta şöyle bir dönemdi. Hayatımın en buhranlı dönemiydi. En karanlık dönemiydi bu arada. Baba hapiste vesaire bir sürü sıkıntı var.
Haksızlıklar.
Şu var, haksızlıklar var.
Neşemizin kaçmaya yakın dönemiydi.
Yani sen bir abi olarak beni aslında hayatla barıştırdın o dönemde.
Ama sen neşeni çok güzel korudun ya. Estağfurullah.
Yani ben mesela sinemaya gitmezdim. Ben oturup karanlıklar içerisinde niye böyle bir hayat yaşıyoruz, niye memleket böyle diye bunalıma girerdim.
Evet, ben zorluyordum ben. Çık, araba yok bilmem ne, güzel ama abi güzel mısın? Yine zorluyorduk seni yani.
Ve sen bana bir sosyal hayat kazandırıyordun o dönemde. O insanların hepsi de çok değerli insanlar.
Estağfurullah.
Hepsine çok selamlar.
Evet, arkadaşımız hepsi.
Ve ben kendimi insan gibi hissediyordum. Bir kültürel aktiviteye götürüyordun beni. Birileriyle tanıştırıyordun.
Evet.
Bazen gittiğin yere beni çağırıyordun, ediyordun.
Bazı evde toplana gülüyorduk, eğlenirdik.
Yani evet çok eğleniyorduk ve o dönem sen bıraksaydın, sen olmasaydın mesela büyük ihtimalle o karanlıklar içerisinde kendimi yiyip bitiriyor olacaktım.
Saçma.
Öyle öyle. Gerçek bu.
Sen de bana çok faydan oldu. Benim de çok kötü geçtiğim, yanlış anlaşıldığım insan toparla üstüme geldiği günler oldu.
Estağfurullah.
Sen yanımdaydın.
Ya yo niye yanlış anlaşıldın acaba, neyse. Onu da konuşuruz sonra.
Bana da mı be? Evet, son geliyoruz. Benim madem ki programın sonuna geldik. <laughs> Deminki laftan sonra sonuna gelmişiz, öyle anlıyorum.
Ya Ceyhun Yılmaz her zaman haklıdır. Onu söyleyebilirim bazı konularda.
<laughs> Estağfurullah. Yok canım.
<laughs> Neyse bunu anlamadı kimse inşallah.
<laughs> Olsun. Şimdi gelelim Oğuzhan arkadaşım olduğu için çok rahatça soracağım. Ama normalde fazla iyi tanımadığımız konuklarımız gelirse nazımız nasıl geçer bilmiyorum. Ama sana birkaç doğa, insan ve tabiatla ilgili, yani hayvanlarla ilgili aynı zamanda sorular soracağım. Bilirsen çok mutlu olacağız. Bilemezsen bunlardan birini yiyeceksin abi.
Harika.
Olur mu?
İnşallah elimden geldiğince.
Sana özel sorular. Deve kuşları uçamaz ama ne yapabilirler?
Hızlı koşabilirler.
Bravo, güzel cevap. Gerçek değil ama bir arkadaşımız şey demişti buna, sosyal medyada ben olurken gördüm. Dert dinleyebilirler.
<laughs> Olabilir bu arada.
<laughs> Bu arada evet, koşuyorlar.
Ama yarışları var, koşuyorlar. Evet.
Koşabilirler. Uçamazlar ama ne yapabilirler? Cevap koşabilirler olabilir. Ama buradaki cevap şu. Yüzebilirler.
Vay canına.
Deve kuşu yüzebilirler.
Ama koşabilirler.
<laughs> Evet.
O yüzden yemeyebilirim de.
<laughs> Yemeyebilir.
<laughs> Evet.
Tamam, bunu yemeyebilirsin. Burada şey yapıyoruz. Evet. Penguenler nerededirler? Hangi kıtada?
Güney kutbundadır.
Bravo, Antarktika'da.
Tabii.
Şimdi penguenlerle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Penguenler biliyorsun tek eşli olan ilginç canlılardan biri.
Evet.
Çok saygı duyuyorum.
Ama ne yapsınlar ki başka, hepsi aynı.
Onu diyeceğim ben de işte. Bunlar bizim hanım bizim hanım diye takılıyorlar büyük ihtimalle. Haberleri yok.
<laughs> Haberleri yok.
Hepiniz aynısınız, tek eşli falan değilsiniz. Bizi şey yapmayın. Evet, gelelim bir diğer soruya. Bak bunu çok seveceksin. İki tane olduğu halde çoğu zaman birini kullanıyoruz. Vücudumuzda iki tane olduğu halde çoğu zaman birini kullanıyoruz.
Elimiz.
Bravo hocam. Çok güzel cevap ama değil. Burun deliğiymiş cevap.
Aa.
Evet. Bak biri hep yatıyor. <laughs> Tembel.
Abi siz bir operasyon geçirin. Benim ikisi de çalışıyor. Ben bunu kabul edemem. Bunu kabul edemem.
Tamam, yine yemiyor.
<laughs> Tamam ay yiyeyim ya, tamam yiyeyim abi, ne demek ya.
Hadi tamam. Bunu çok güzel.
Iguana yumurtası yemek istedim.
Evet, hadi bakalım. Yüzünün tepkilerine bakalım. Bir şey olmazsa biz de yeriz. <laughs> Senin iguana mı var? Garip bir hayvanın vardı senin ya. Köpeğin vardı hep de. Ondan başka böyle bir...
O çok garip bir hayvandı. O yüzden aklımda öyle kalmış.
<laughs> Evet kalmış değil mi? Ya o köpek neydi ya? Maymun köpek arası bir şey yapmışsın sen onu.
Bir garipti.
<laughs>
O evet, çok enteresan bir köpekti ya.
Evet, son sorumuzu soruyorum.
Ben bunları mesela sonradan içimde özütüp şey yapmam inşallah. Doğurmam.
Beni ara bir şey olursa.
Tamam. <laughs> Iguana doğuruyor düşünsene.
40 yaşından sonra hangi özelliğimiz değişim gösterir küçülerek? 40 yaşından sonra neremiz küçülür?
Yani boyumuz kısalır diye biliyorum. Ha öyle mi?
Bravo, doğru cevap, boyumuz kısalır.
Tamam.
Bunu çok çabuk bildin abi. Bir tane daha sormam lazım.
40'tan sonra boyum kısalıyor. Ben 40'ım.
Hayır, boyumuz kısa.
Ben ne olacağım? Yok olup gidecek miyim birkaç sene o zaman?
<laughs> Bir yerde 1,5 metreye kadar düşeceğiz abi.
Abi zaten bu kadarı inanılmaz.
<laughs> Olmaz. Senin şöhretin üstüne duracaksın her zaman.
Ben bu iguanadan bir tane daha yiyebilirim.
Vaa, bilememesine, soru olmamasına rağmen.
<laughs> Bilemedim. Burnumuz büyüyor.
Hastası oldu. Yanına vereceğiz giderken öyle bir şey evde falan.
Bir şey diyeceğim, bundan alalım ha. Birkaç iguana bulup sağmamız lazım. <laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Evet abi. Yüzümüz kızardığında vücudumuzda aynı anda bir yerden kızarıyormuş. Neresi?
Kalçamız mı?
Güzelmiş aslında. Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Ya çünkü hiç görmedim. Acaba o esnada o da kızarıyor mu?
<laughs> Yani haberim yok diyorsun.
<laughs> Haberim yok.
Olsa oradadır en fazla.
Yani evet.
İçimizde bir yer abi. Midemiz kızarırmış.
Aa.
Aynı anda. Mide, ruh.
Mide, bağırsak beyin derler. Şey, evet.
Mide aynı zamanda ruhla ilgisi varmış hocam. Ruh.
Bazı arkadaşlarıma çok vuruyor mesela. İşte adamın canı sıkılıyor, midesi bulunuyor, karnı ağrıyor.
Evet. Onun ruhu da hassas işte. Yalnızca ruhu hassas insan midesi hassas olur. Evet, çok teşekkür ederiz. Aklına ne var diye geldin.
Abi ne yapıyorsun bu mesai mi böyle? Çabuk ne çabuk bitirdin ya Ceyhun abi.
Elim çok hafiftir.
Hissetmedim hakikaten.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Canım abim benim. Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için çok sağ ol, var ol.
Allah razı olsun.
Fazla uzatmayalım, bir daha çağırma yüzümüz olsun.
Estağfurullah.
<laughs> En son haberde görüşmek üzere benim.
Oh, oh kurban olayım.
Derviş dervişi sırayla öpermiş gibi oldu. <laughs>